Merhabalar efendim. Bence Şov'a hoş geldiniz. Bugün zamanda yolculuk yapıyoruz.
Beni yok ediyormuşsun burada.
Evet Nesimeciğim, zamanda yolculuk demişken sana şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Hangi zamana yolculuk yapmak isterdin?
Ya bir geçmişi görmek isterdim ya. Yani
Ama geçmiş dediğimiz kavram çok geniş. Yani milyon yıllık, hatta milyar yıllık bir kavram.
tek bir yere gitme hakkım mı var yani?
Evet.
Tek bir dönem.
Gidiş dönüş.
<laughs>
Nereye gitmek isterdin?
Vergilerin olmadığı bir döneme.
Tebrik ederim.
<laughs>
Mehmet Şimşek'in olmadığı bir zaman dilimi.
Vergisiz böyle kafa boş yatmak isterdim yani.
Daha böyle spesifik şu yıla gitmek isterdim dediğim bir yıl var mı?
Aslında çok var ya. Çok görmek istediğim önemli olaylar var. Mesela Malazgirt Savaşı'nı falan. <laughs>
Yani
Hayır, böyle önemli tarihi olayları demek istiyorum.
tam da böyle bu kadar şık giyinmişsin, tipinle hiç alakasız bir savaş görmek.
<laughs> Tamam, ne yapayım, Osmanlı Sarayı'nda oturayım mı? Ne istiyorsun benden yani?
Ne, ben Hürrem Sultan'ı falan görmeyi isterdim diye bekliyordum.
Yo, istemezdim. Bu arada gidip göreceğiz ama dahil olmayacağız değil mi yani?
Evet.
Dahil olacaksak başka bir döneme gitmek istiyorum <laughs> çünkü.
Ulan sende de ne şans var biliyor musun? Gidersen bir ifer verirler. Hadi bakalım savaşıyorsun diye.
Bence bu kolyeyi gördükten sonra bir şeyler olur ama.
Dediler ki sana yanına bir kişi alma hakkın var. O kişiyle birlikte istediğin bir zaman dilimine gidip orada bir gün kalacaksın.
Hı hı.
Yanına alacağın kişi kim olurdu ve hangi zaman dilimine giderdin?
İlber Ortaylı'yı alırdım.
Neden?
Ya onunla hangi zamana gidersem gideyim yeterince donanımlı olduğu için benim gözümde.
Çok doğru.
Hem de bana orada yerinde anlatırdı yani. Onu isterdim. İlber Hoca'yla böyle bir seyahate <laughs> çıkmayı.
Peki zamanda yolculuk yaptınız, gittiniz. Diyelim ki geçmişe gittiniz. İlber Hoca'nın anlattığı gibi çıkmadı. O zaman şey der misin İlber'cim?
<laughs> Derim tabii.
Sen bize yıllardır anlattın ama bu böyle değilmiş.
Yok ya, onun bilmeyeceğinden değil de yani onun o tavrıyla da biraz orada olmak isterdim, anladın mı? Böyle çok çömez bir şekilde oraya gitmek istemezdim. Onun da bilgeliğiyle. O çünkü beni hazırlardı yani. Bak şimdi buraya gidiyoruz.
Anladım.
<laughs>
Müthiş. Ben ama biraz hayal kırıklığına uğradım. Yani seni alırım demeni bekliyordum. İlber Ortaylı ama teşekkür ediyorum.
Sen hiç aklıma gelmedi diyor.
Çok sağ ol.
Tarih deyince aklıma direkt İlber Hoca geliyor. Çünkü biliyorsun ona hayran olduğum için.
Müthiş bir seçim. Ben Kobra Murat'ı alırdım yanıma.
<laughs> Hangi çağda?
1300-1200 o çağlarda.
Röportajımı bölüyorsun.
Sultanım ama röportajımı bölüyorsun. Osmanlı dönemine böyle gidip.
Onunla da eğlenceli olabilirdi ama.
Ya da şey olabilirdi. Sen, ben, İlber Ortaylı, Kobra Murat.
<laughs>
Dördümüz İstanbul'un fethine katılmışız. İzliyoruz ama fethi.
Ama mesela İstanbul'un fethini görmek istemez misin?
İsterdim.
Muazzam bir olay.
Evet isterdim. Sorduğumuz zaman da kendimize en çok hangi yıla gitmek isteriz diye hep geçmiş diyoruz. Mesela geleceğe gitmek isteyen insan çok çok azdır. Yani şunu diyen insan yoktur. Ben 2300'e gidip dünyanın nasıl göründüğüne bakmak çok azdır ama.
Bence vardır. Teknolojiyle çok içli dışlı olan insanlar Çok ilgisi olan insanlar değil mi? Bence geleceğe gitmeyi daha çok ister. Geleceği görmek şu anda daha mantıklı. En azından ona göre bir kendini koruma altına alırsın.
Aa, tabii.
<laughs> Yani.
Tabii. Mesela beni çok değil 3 yıl sonrasına götürseler bir gün şöyle bir yoklasam. En çok ne pik yapıyor işte yatırımı ona yapalım falan.
Aa,
O çok iyi olurdu.
çok mantıklı.
Tabii.
Kriptoda durum ne olacak falan.
Ben yine daha basit şeylerde şey yapardım. Domatesin kilosu kaç oldu diye.
Ama görür, onu da görmek şöyle söyleyeyim sana, seni 3 yıl sonra zengin yapacak yani.
Tabii aynen. Ama yok ya
Hatta belki de dünyanın en zengin insanı falan olabilirsin yani.
evet o şeyim var da şimdi düşünüyorum mesela geçmişe gitmeyi daha çok isterdim. Buradan da aklıma şu soru geldi. İzleyicilerimizin de nereye gitmek istediklerini bu bölümün altına yorum atarlarsa bizimle paylaşmış olurlar ve biz de ama sözümü kesiyorsun.
Evet. Hatta böyle spesifik <laughs>
Ama röportajımı bölüyorsun şu an.
Hatta böyle spesifik bir olay yazsınlar mesela. Bizim dediğimiz gibi işte İstanbul'un fethi.
Ha evet.
O tarz spesifik bir olay yazarsanız.
Hatta şöyle yapalım. Mesela şuraya gitmek isterdim çünkü. Çünküden sonrasını doldursunlar.
Evet. En iyi cevaba bir ödül verir misin İhsan'cığım?
Ne verelim?
Bence bizim kupalarımızdan bir tane hediye edelim. Gönderelim.
Kargo ücreti ne kadardı?
<laughs> Ya! En iyi yorum yapana bardaklarımızdan, kupalarımızdan bir hediye gönderiyoruz.
Evet, çok mantıklı. Yapalım be. Benim de böyle.
<laughs> Sanki çeyrek altın yolluyorsun, <laughs> yapalım be diyor.
Hayır, daha daire veriyorum sanki anasını satayım.
Aynen.
Yapalım be. O zaman şu yıla gitmek isterdim çünkü sebebi şu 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 diye en güzel yorum bırakan bir izleyicimize de evet bardağımızı gönderelim.
Evet.
Üzerinde baskılı.
Evet.
Şu arka yüzüne de kendi suratımı mı bastırsam acaba? Şöyle. Yok yok, kendi suratımı değil. Bence şov baskılı bardağımızı gönderelim.
Aynen.
Kargo da bize ait.
<laughs> Yok, karşı ödemeli gönder bir de. Mesela hep şeyi konuşuyoruz ya, bizim geçmişe gitmemiz ya da geleceğe gitmemiz. Hani şu anki dönemde yaşayan birinin yolculuk yapmasını konuşuyoruz ya. Bir de şöyle düşünsene. Geçmişten birinin bugüne geldiğini.
Aa, çok iyi olurdu ya.
Geçmişten birisi gelecek mesela 1600'lü 1700'lü yıllardan birisi gelecek ve sen misafirin <laughs> olacaktır.
Misafir mi edeceğiz ya?
Sinirim bozuldu. Evet. Düşünsene bir padişah geliyor ya da bir kral geliyor. Ve sen o günümüzü gezdiriyorsun yani.
Tamam.
Kimi istersin?
Kimi isterim ya? Çok insan var ya. Çok insan var.
Bir tane söyle. Şu gelsin ben gezdiririm onu diye.
Albert Einstein'ı getirmek isterdim bak. Yıllar içerisinde değişen dünyayı görmesini isterdim. Bir misafir ederdim.
Sen şöyle bir Albert'cim otur buraya. Ne anlatmak istedi? Şimdi bana tek tek tane tane anlat.
Şimdi Albert'ciğim sen zamanla ilgili bir şey söylemişsin de ben tam anlayamadım bunu.
Aslında güzel de bir fırsat yani.
<laughs> Tabii tabii.
Mantıklı.
Mesela bir bilim insanı getirirdim. İşte Albert Einstein. Bir padişah kral getirirdim.
Hı hı.
Mesela padişahlardan da ki Fatih Sultan Mehmet olabilirdi. Oo, çok çok büyük.
Evet.
Titrerdim ben herhalde. Misafir edemezdim. Bayılırdım ben herhalde.
Peki geçmişten biri gelse Ve senin de ondan bir şey isteme hakkın olsa.
Tamam.
Yanında şunu getirse mesela sana. Ne isterdin?
Yani nasıl yani? Geçmişten yanından bir şey mi getirmesi lazım?
Evet, evet.
Ha benim aradı beni, dedi ki bir şey istiyor musun buradan gelirken?
<laughs>
Ben böyle bir şey mi yani?
Mesela geçmişten işte Einstein gelecek.
Hı.
Yanında ne getirsin sana gelirken?
Einstein'cığım Alman çikolatası, o yuvarlak çikolatalar var ya, onlardan getirirsin.
<laughs> Evet, bu tarz bir şey yani.
<laughs>
Koskoca Einstein'a çikolata aldırdın ya.
Yani ne isteyeceksin geçmişteki birinden?
Mesela ben şey de çok isterdim. 1500 yılından gelmiş birisinin o günün yiyeceklerinden bir şey bana getirmesini isterdim.
Evet. Ha.
Tadını merak ediyorum yani.
Ha.
Mesela güzel bir şarap olabilir.
Hmm,
Düşünsene 1500'lerden şarap geliyor sana.
1500 yılından şarap.
Sağlam okutursun o şarabı.
Düşünsene 1500 yılından bir adam geliyor sana şarap getirmeyi unutmuş.
<laughs>
Ha siktir, şarabı unuttuk diyor. Tekelin birinden girip <laughs> tamam mı adam? Adam 40 liraya bir şarap alıyor. Bunu şey yaparız ya, etiketini söküyor. Buyurun 1500 yılından deyip böyle de olabilir.
Senin kafadaysa yapabilir yani.
Ya ben yapardım. Düşünsene o kadar yol gelmişsin. Ha siktir, şarabı unuttum.
<laughs>
Peki bunun tam tersini düşünecek olsan. Sen buradan geçmişte bir yıla gideceksin ve buradan bir şey götüreceksin.
Ha.
Kime neyi götürürdün?
Cep telefonunu götürürüm mesela.
Ha.
Görsünler ne kadar iyi. <gasps> Böyle bakarlar yani, anladın mı? Ya da şöyle ben de bunun bir üst modeli var <laughs> diyormuş.
Öyle olabilir. Bu iPhone 13 mü? 15'e çıktı be bunun diyormuş. Buradan telefon götürürdün.
Telefon ya da herhangi bir teknolojik alet götürürüm yani.
Ha, olabilir. Çok mantıklı.
Bir fotoğraf makinesi olabilir.
Çok mantıklı. Düşünsene 1400 yılında bir sıradan bir şahsa gideceksin mesela. Telefon götüreceksin.
Mesela Picasso'ya fotoğraf makinesi götürdüğünü düşünebiliyor musun?
Adamın sanatına şu an. O zaman Picasso olmazdı o.
Çok farklı bir boyuta da taşıyabilir ama sanatını.
Ama Picasso olmazdı o zaman. Bu daha iyiymiş lan deyip.
Fotoğraf mu olur Picasso?
Şık şık bu esprini duymamış olayım.
<laughs> Ne?
Hayır ama adam kolaya kaçardı. Evet, çekerdi giderdi yani.
Hiç öyle deme. Niye, fotoğrafçılık kolay bir meslek mi?
Hmm. Fotoğrafçılar beğendi.
Saatlerce bir insan çizmek için uğraşıyorsun. Mesela Leonardo da Vinci'ye.
Hmm.
Mona Lisa'nı düşünsene, fotoğrafını çekebilse adam. O kadar uğraşmayacak yani.
Tabii. Tabii. Ya sen buna aylarca uğraşmışsın ama Instagram'a bu koymuş bak deyip.
<laughs>
<laughs> Anladın mı? Allah Allah.
Şok etkisi yaratabilir.
Tabii tabii. Leonardo da şok. Bu ne ya?
Ya da mesela yanımda bir tarih kitabıyla gitmek.
Hmm, olabilir.
Senin için şunları şunları yazdılar ama gerçek mi yani, bu gerçekte var mı diye sormayı isterim.
Tabii. Sen çok zekice şeyler düşünüyorsun. Ben daha düz düşünüyorum.
Ben sanki bu konuyu çok düşünmüş gibiyim <laughs> diye öyle.
Ya sen geçmişe gidip gelmiş gibisin. Yani ben böyle daha düz düşünüyorum ya. Mesela buradan ben ne götürürdüm diyecek olsam kupa götürürdüm ben.
Ha sen kesin şey gurbetçi gibi yanında <laughs> kavurma falan götürürdün sen. Turşu bidonuyla.
Ama çok daha yani bir şey şu an. Mesela Picasso'ya fotoğraf makinesi işte yani çok muhteşem bir düşünce bu.
Ha.
Bu yüzden kutluyorum seni.
Ben Leonardo da Vinci'ye götürmek daha iyi olur ama. Şu an o daha şey geldi.
Evet, evet. Evet, evet.
Mona Lisa'nın böyle.
Tabii tabii.
Belki de adam hiç yapmadı. Bu ne ya, aptalca bir şeymiş diye.
Ya da Mona Lisa orada şey diyebilir yani. Gözüm kapalı çıkmış bir daha. Ya geçmiş aslında özlenen bir şey oluyor Nesimeciğim. Yani şu andaki herkes geçmişi özlüyor.
Bir dakika ama şimdi geçmişi özlemekten kastın şu.
Hı.
Özlemek için yaşamak, görmek gerekiyor ya.
Evet.
Hani bilmediğin bir şey özleyebilir misin?
Çok doğru bir soru sordun. Şu an kendimi psikologdaymışım gibi hissettim. <laughs> Hayır aslında evet bilmediğin bir şeyi özleyemezsin ama ben kiminle sohbet edersem bu zaman olaylarını daha çok böyle yaşadıkları işte 10 yıl önce 20 yıl önce şu şu çok güzeldi diyorlar ama bazı insanlar da diyor ki ya 1940'larda yaşamak isterdim.
Hı hı.
Yani aslında insanların hep geçmişe bir özlemi varmış.
Ya çok değil ya. Ben bile yani kendimi şu an böyle bir ölçtüğümde şey dinlediğim şarkılar mesela. Hepsi geçmişten gelen.
Evet.
Yani günümüzde çok bir şey dinlemiyorum yani. Yani ne bileyim çok uzağa gitmeyen 90'lar falan çok seviyorum yani.
Evet evet. Evet mükemmel değil mi? Ben 1960'ların 70'lerin de o plaklarını da çok seviyorum.
Evet, harika.
Evet evet. Şimdilerden baktığımız zaman o geçmiş çok güzelmiş.
Ya.
Bu yüzden aslında geçmişe gitmek istiyoruz.
Kıyafetler.
Tabii.
O konuşma bile. Mesela geçen YouTube'da yine şey gördüm.
Tabii.
Bir röportaj gibi bir şey gördüm.
Ama röportajımı bölüyorsun.
<laughs> Orada kıyafetler, o diksiyon, o mükemmel bir Türkçe, hani böyle beyefendi edası, hanımefendi edası, o çok harika dönemler yani.
Tabii. Tabii. Tabii.
Çok da uzak değil, gerçekten uzak değil hani. Her dönemin bir zorluğu var. Bir şey vardır biliyorsun bunu. Yangından kaçarken doluya tutulmak diye bir şey var ya. Hani onu da yaşamayalım yani. O yüzden otur oturduğun yerde. Ne işin var <laughs> yani geçmişte ona.
Değil mi? Atraksiyona falan gerek yok.
Aynen.
Aç haberlerini, hangi zam gelmiş? Gelecek hafta hangi vergiler geliyor? Onları takip et yani.
Ama vergi her zaman olan bir şey ki. Ne zaman yoktu ki mesela?
Evet. Doğru diyorsun. Her dönem vardır ama bu kadar sık var mıydı acaba her dönem?
<laughs>
Her hafta bir vergi haberi aldığımız bir dönem var mı acaba? Düşünsene gidiyorsun bir 500 lira. Padişah fermanıdır. Yeni bir vergi. Özel tüketim vergisine o nedir ya? Benim de öyle bir şans var. Gittiğim yere vergi de götürebilirim.
Evet. Peki böyle sultan falan olmaya kalkar mısın yani böyle padişah falan olmaya kalkar mısın?
Öldürürler beni ya.
<laughs>
Ben o kadar strateji yapamam ya.
Yani strateji yapıp böyle biliyorsun çünkü hani gidişatı biliyorsun.
O şeyi bilip müdahale edip sultan olmam.
Evet, krizi böyle fırsata çevirip.
Yok ya istemem ya. Çünkü tarihin akışını bozuyorsun.
Ben isterim ya. Yok ya ben bir gün çıkar inerim sonra.
Öyle bir şey mi var ya?
<laughs> Sonra onu çıkartırım değil mi?
Ha ben daraldım şekerim hadi gidiyorum deyip.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey mi var canım?
Çok büyük sorumluluklar bunlar diye.
Yaşadığımız zamanın da kıymetini bilmek gerekiyor Nesibeciğim. Ben onu söyler, onu bilirim.
Hiç alakası yok şu an söylediğin şeyin bu kadar konuştuğun şey.
O kadar şikayet etti, şimdi niye bunu söylüyorsun?
Hayır ama yani şikayet ettik, çözüm var mı? Yok.
Ha, bu böyle bir şey değil ama.
Ama yine zamlar gelecek, yine sorunlar olacak, yine problemler olacak.
İşte sen bu böyle ama dediğin sürece o zamlar da gelecek, gelecek de gelecek.
Ne yapayım? Soyunma eylemi mi yapayım burada?
<laughs> Açlık grevine mi gireyim?
Hı? He, açayım mı burada memelerimi? Ne yapayım yani?
Yapacak bir şey yok çünkü gidemiyoruz bu dönemden yani.
Evet evet, gidemiyoruz.
<laughs> Bir de öyle bir şey var.
Ama şunu hissettim ben senden. Gidebilme imkanın olsa bir dakika durmazsın.
Evet. Ama iyi bir şey yapmam lazım. İyi bir programlama yapmam lazım yani. Hani böyle kafama göre gidemem yani.
Evet. Ama bu bir tur değil yani.
Koşul. <laughs>
12'de Topkapı ziyaret edilecek. 1.30 Süleymaniye, böyle bir şey değil ya.
Yani.
Ha, böyle bir şey değil yani bu.
Aynen, bir programlama yaparım. Bir önüme alırım gerçekten. Bu tarihte ne olmuş, şu tarihte ne olmuş diye. Ona göre bir strateji yaparım. Madem gideceğim de gideceğim. Orada iyi bir yerde olayım değil mi? Mesela atıyorum haremdeysem Hürrem Sultan'ı falan kafalarım falan.
Yani bu bölümden ben şunu anlıyorum Nesibeciğim. Sen de ben de geçmişe bir gitmek isterdik. Elimizde bir imkan olsa geçmişe gitmek güzel olsa gerek değil mi?
Ha. Hı hı.
Yılın hangi yıl olduğu hiç önemli değil. Yani bundan 40 yıl öncesi de olur, 400 yıl öncesi de olur değil mi?
Ama sadece göreceğiz yani. O. Evet.
Tabii tabii. Fake atılıyormuş. Sadece göreceksin diyorlarmış. Bizzat dahil oluyormuşsun.
Gelemiyormuşsun falan geri.
O da olabilir. Mesela seni görmeyecekler merak etme diyorlarmış buradan gönderirken. Bir gidiyormuşsun mesela, atıyorum Osmanlı döneminde saraya iniyormuşsun.
Ha.
Askerler dönüyormuş. Buyurun.
<laughs> Buyurun. Buyurun da demezler herhalde.
Şu beni gönderiyorlarmış. Beni görmüyorlar diye sarayda böyle türkü söyleyerek geziyormuşum böyle. Dam üstünde amanın amanın. <laughs> Böyle geziyormuşum sarayda. Asker geliyormuş. Hayırdır? Beni görüyor musunuz siz? Beni eğer yakaladılarsa böyle Yeniçeriler falan, ben direkt Yeniçeri kostümü giyerim. Ama yine anlaşırız. Bizim böyle şişman askerimiz var mı lan?
Ben şeyi merak ediyorum İhsan'cığım, sen Instagram'da sordun ya, geçmişte bir döneme gitmek isterseniz, daha doğrusu zamanda bir yolculuk yapabilseniz nereye giderdiniz gibi bir soru sordun.
Evet. Evet.
Ben bunların cevabını çok merak ediyorum.
O zaman sen hazır demişken Show Must Go On kısmına geçelim ve Instagram'daki yorumları okuyalım.
Hadi geçelim.
O zaman Show Must Go On karşınızda. Evet, yine her zamanki gibi birbirinden farklı ve birbirinden güzel yorumlar geldi. Hangi yılda yaşamak isterdiniz ve neden diye sorduğumuz soruya gelen yorumları okuyalım ve değerlendirelim. Mesela ilk yorumla başlayalım. Furkan Acar demiş ki 1996 doğmamış olmayı dilerdim.
Oo, niye ya? <laughs> Üzüldüm.
Evet, üzüntülü bir yorumla başladı.
Üzüldüm ben buna.
Keder dolu bir yorum değil mi?
Evet, keder dolu. Niye öyle diyorsun ya?
Evet.
Her şeye rağmen bence hepimiz için geçerli. Bu iyi ki varız yani. Öyle düşünmene gerek yok.
Bu kadar polyan olmaya gerek yok. Ben de ara ara böyle düşünüyorum yani. Furkancığım, sana şunları söylemek isterim ki bu moddan çıkmanı ve hayata umutla, ümitle bakmanı isterim.
Ben de abone olmanı isterim. <laughs>
Ama böyle...
Furkancığım 1996'da yok olacaksan da abone ol, öyle git. Evet, ikinci yorumla devam ediyoruz. Zamandan memnunum. Bu zaman iyi ama para yok. Çok zengin olsam bu zaman iyi demiş Ozan Demir. Evet yani.
Aslında bakıldığı zaman çok da mantıksız bir şey söylemiyor. Sonuçta geçmişte çok savaşlar falan vardı.
Evet.
Ama şu anda da bir ekonomik savaş var.
Evet ama zamandan memnunum diyen nadir insanlardan. Yani çoğu insan böyle şey karşılamıyor.
Evet.
Yani zamandan memnunum diye zannetmiyorum, öyle çok insan yok. Işın Büyükaydın demiş ki geçmişte 70'li yıllar demiş.
Hmm.
Evet, 70'li yıllar güzel ya bizim.
70'li yılların o kıyafetleri, müzikleri falan.
Evet evet.
Evet, güzel bir tercih.
Evet evet. Güzel bir seçim olmuş Işın Hanım. Riske de girmemiş yani çok. 70 iyidir benim için demiş.
70'ler o kadar olaylı da değil.
Ama detay da vermemiş. Mesela 1370 de olabilir. Tabii yani orada bir fake yiyebilir yani.
70'li dediklerine göre yani 900.
Ama 1300, 1270.
Hayır canım ama öyle olsa 1300 der.
Ay,
Niye 70 desin?
ama detay vermiyor. Şimdi Işın Hanım tek bir hakkınız var. Hangi yıla gideceksiniz diye soruyor. Işın Hanım diyor ki 70'li yıllar. Bir gönderiyorlar 1070 Malazgirt. Hadi bakalım. <laughs> Ama ben burayı demedim.
Nasıl ya, 70'lere savaş mı vardı?
Miğferle geziyor bu adam. Evet, Berat Tufan demiş ki Türkiye'nin her konuda en nirvana olduğu yıl 2008'de takılı kalmak isterdim demiş.
Şimdiye nazaran çok daha iyi yıllarımız.
Evet. Evet. Nirvana ne anlamda nirvana dedi acaba? Yani
Ya ekonomi, eğitim, siyaset olabilir. Bilmiyorum 2008'lerde durum siyasi olarak neydi de.
evet.
Ama ekonomik olarak daha iyi olduğumuz kesin.
Evet. Berat orada takılı kalmak istermiş. Biraz böyle sinsi bir yorum yani.
Aynen, bir fırsatçılık yapacakmış gibi biraz daha.
Tabii tabii. Tabii tabii bir fırsat. Bir stokçuluk yapacakmış gibi hava var Berat'ta, biliyor musun? Mustafa Ertav herhalde. Evet değil mi? Mustafa Ertav.
Hı hı.
Demiş ki 2014'te o yıldan sonra her şey boka sardı.
Doğru söylüyor ya. 2014'ten sonra gerçekten böyle bir yokuş aşağı gitme dönemi yani bizim için.
Evet.
Gerçekten doğru. Ekonomik olarak bir düşündüğün zaman asıl aslında 2014-2015'ten sonra
Evet evet. Mustafa da ekonomi olarak.
çok geçmişe de gitmemiş hani <laughs> yakın bir geçmiş.
Evet evet. Yani baktığın zaman aslında çok geçmişe giden yok. Ben mesela daha garip cevaplar bekliyordum.
Evet. Evet.
İşte 1300 yıl, 1200 yıl, 1000 yıl.
Sen tarihle merakı, tarihe karşı ilgisi olanlar daha çok görmek ister diye düşünüyorum.
Hiç kimse. Ama bir heyecan verici değil mi? Niye herkes 10 yıl, 5 yıl, 10 yıl öncekini istiyor ki?
<laughs> Yani adamlar bugünden kurtulsun da ne güne gidersek gidelim modundalar herhalde.
Evet, o da olabilir yani. İnan geçen haftaya bile razı olurlar, biliyor musun? <laughs> Gerçekten. Berat'cığım 2008 yok ama olur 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 geçen hafta. Çok garip yani. İnsanlar neden böyle çok yakın tarihe gitmek istiyor? Anlam veremiyorum.
İşte yani hepsi bugünden daha iyidir diye düşünüyorlar bence.
Evet evet, öyle olsa gerek.
O yüzden hiç yani böyle çok geçmişe öyle hani fantazi düşüncesi yok yani, anladın mı?
Evet evet, doğru.
Gideyim padişah göreyim işte onu göreyim bunu göreyim diye bir düşünce yok.
Evet, herkes ekonomik geçim derdinde olduğu için.
Evet, gerçekten her sorumuzda her konuda aslında Bir şekilde buraya bağlanıyor. Bazen mesela bize söylüyorlar her şeyi işte ekonomiye bağlıyorsunuz. Ama öyle yani. Neyi konuşsak <laughs> ekonomiye bağlanıyor sonu.
Evet, evet.
Bu arada bu soruyla ilgili cevaplarınızı bekliyoruz. En iyi yorum yapana, en güzel yorumu verene. Bu arada spesifik yani şuraya gitmek isterdim şu sebepten gibi yorumlar istiyoruz.
Evet. Evet, onu tekrar hatırlatalım. Evet.
Bardaktan şöyle gösterelim.
Evet. Ya sen Flash TV'de bal satan adamlar gibi. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Gördüğünüz bardak 5 kavanozuyla birlikte <laughs> göndeririz.
5 litresi 100 lira.
Ya buraya pazarlamacı mı oldun sen, ne oldun? Efendim buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Nesibe daha fazla bir şeyleri pazarlamadan burada kapatalım. Bizlere abone olmayı ve yorum atmayı ve bölümümüzü beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum heyecanla.
Evet.
Hediyeniz burada.
Evet, 5 kavanoz kupa sadece 100 lira efendim.